Sen benim sessizliğimden korktun. Benim ne yapacağımı anlamak için dolaştın ayağımın altında. Korkudan. Haklısın. Kork. Çünkü ben senin gibi yirmi yedi yıl beklemeyeceğim. Öyle bir şey edeceğim ki değil Midyat, bütün ülke seni konuşacak.
Hazar Bey, ne oldu? Bir iz bulabildiniz mi?
Yok, yok. Yeminle yok. Almış götürmüş kızı. Midyat'ta olsa bulurduk. Her yere baktık ya.
Allah'ım nedir bu başımıza gelen?
Ya yeter ya yeter! Hepiniz düşmüşsünüz Zeyyar'ın derdine. Benim oğlumu düşüneniniz yok. Çocuk almış Aslan Bey'in torununu kaçırmış. Belki hayatı tehlikede. Biriniz de demiyor ki Azat'ı arayalım diye.
Cihan doğru der. Azize Azat'ın yanına komaz bunu. Bizden önce bulursa.
Allah'ım sen koru çocuğumu.
Nasıl?
Hayrola Azize? Miranda sen de kendi yeriniz bellediniz buraları. Torunun ettiği halttan sonra sabahın köründe utanmadan ne diye dikilmeye başladın kapımda?
Torunum nerede? Nerede kızım?
Sen dur. Onun derdi benimle.
Sen önce torununun hesabını ver. Azat gönlünü nereye götürdü?
Nereye götürdü bilmem. Ama en azından ne yaptığını biliyorum. Senin gibi intikam belasıyla gözümü karartıp hanemde kim ne eder? Dünyadan bir haber dolaşmıyorum çok şükür. Allah bilir Miran'ın ne yaptığını Azat torununu aldıktan sonra öğrenmişsindir. Çünkü senin hanende seni atası bile yok Azize.
Azat gönüllü getirecek. Torunumun tırnağına göz değerse değil Midyat'ı, bu dünyayı sana dar ederim.
Tehditlerin değişmiyor. Ama çevrendeki insanlar değişiyor. En başta torunların. İntikam aldığını sanıyorsun değil mi? Ne oldu? Ettiğin hainlikler döndü gene seni buldu. Torunundan öyle bir oldun ki Miran'a benim lafım geçer, senin lafın geçmez bundan gayrı. Ama bu daha iyi günlerin. Mahrum olacağın daha çok şey var.
Lafım geçmiyor, he mi? Lafını geçiremediğin için Sabilerin lafına göre iş eder oldun nasıl? Evlatlarına söz geçiremediğin için, evlatlarına karşı duramadığın için meydana atılan kızı evine alıp tekrar gelin edecek hale gelmişsin. Azat gönülü getirecek. Bugün bitmeden getirecek. Getirmezse gayrısını sen düşün. Nasıl?
Azar.
Baba sen karışma. Azize Aslan Bey!
Ne aranırsın Azar? Ecelini mi?
Kafasını yalanlarla doldurduğun torununu artık üzerimizden çekeceksin. Yoksa
Yoksa ne? Söylediklerim yalan mı? Hepsi gerçektir. Sen bizim namusumuzu çaldın. Sen benim ciğerimi söküp aldın. Daha çok geleceksiniz kapıma aman dilemek için.
ben kimsenin namusunu çalmadım. Gerçekleri ikimiz de çok iyi biliyoruz Azize Hanım. Namusu çalan da sensin, sevdiğimi alan da sen.
Düşman arıyorsan aynaya bak. Yaşananların tüm suçlusu sensin. Bu yalanlarınla ancak Miran'ın kanına girersin. Sabileri kandırırsın sen. Bak, sana son defa diyeyim. Zehir saçan torununu da o kötü kalbini de üzerimizden çek. Yoksa sana buraları dar ederim.
Yüreğin yetiyorsa et. Et bakalım Azize Aslan Bey hanesinden tek bir kişinin canına zarar gelirse Midyat'ı nasıl ateşe veriyor? Bu yaşadığınız ne ki? O ateşi yakınca buranda ne ateş kalır, ne kor. Küle çevireceğim. Mehmet'imin üstüne yemin ederim ki Şadoğullarını hiç yaşamamış gibi küle çevireceğim.
Sen beni tehdit edecek halde değilsin. Kızım evine sağ salim dönmezse gönül verilmeyecek. Ne zaman ki kızımı saçının teline halel gelmeden alırım, o zaman kendi ellerimle gönülü sana teslim ederim. Başkasına ne anlatırsan anlat, sen beni çok iyi bilirsin Azize Hanım. Hazar Şadoğlu sözünden dönmez.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.